Burcu, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısı tamamlandı. Bu toplantıdan herhangi bir sonuç çıkmasını zaten beklemiyorduk ama bu toplantıda önümüzdeki toplantılara yönelik olarak bir yol haritası belirlendi. Çalışma usulüne yönelik olarak. Ama Çalışma Bakanı Süleyman Soylu'nun vermiş olduğu mesajlar oldukça önemliydi. Zira işçi kesiminde, işveren kesiminin de kaygıları vardı. Özellikle işçi kesiminden vergi diliminin kaldırılmasına yönelik olarak bazı talepler vardı. Bu talepler Bakan Soylu'nun açıklamasında karşılık buldu. Süleyman Soylu 1300 liranın 2016 yılı boyunca geçerli olacağını söyledi. Hükümetin bu yönde bir teklif getireceğini söyledi ve bu 1300 liranın hiçbir şekilde vergi diliminden etkilenmeyeceğini de dile getirdi. Böylece işçi kesiminin bu büyük kaygısı da, önemli kaygısı da giderilmiş oldu. En azından bu önerinin geleceğini şimdiden söylemek mümkün. Bu açıklamaya bakacak olursak uygulama şu şekilde olacak. Daha önceki yıllara nazaran değişen bir uygulama söz konusu. Zira önceki yıllarda 6 aylık belirleniyordu asgari ücret zammı. Bu yıl 2016 yılı boyunca geçerli olacak bir ücret tespiti yapılacak. Yani Temmuz ayında herhangi bir zam yapılmayacak ama bu ücret 2016'nın Ocak ayından Aralık ayına kadar devam edecek. Aynı şekilde çalışanlara verilecek. Herhangi bir şekilde vergi diliminin artmasından etkilenmeyecek. Yani 1300 lira Ocak ayında alan bir çalışan Aralık ayında da yine aynı ücreti alacak. İşveren kesiminin kaygılarına gelecek olursak işveren kesimi ise maliyetin artacağını ifade ediyor. Maliyetin artmasından dolayı ise hükümetten bazı talepleri olacak. Özellikle 10 Aralık'ta bu talepleri dile getirecek ama verginin kaldırılması yönündeki talebi zaten bilinen bir talep. Verginin kaldırılması konusunda atılacak bir adımla birlikte 1300 liralık ücrete hiçbir şekilde itiraz etmeyeceklerini işveren kesimi de ifade etti. İlk gün toplantısı tamamlandı. Bütün talepler, bütün öneriler 10 Aralık'ta Türk İş'te yapılacak toplantıda masaya konulacak ve bu tartışmalarda bu öneriler üzerinden devam edecek Burcu.